Antalya'ya yakışan 5 yıldızlı otel konseptinde klas bir mekan, DesVu Restaurant açıldı. Şehrin tanınmış simalarından Ali Ceylan ve Asım Gümüşgerdan ortaklığında kurulan bu nezih işletme geçtiğimiz günlerde seçkin davetlilerin katıldığı görkemli bir törenle kapılarını açtı. DesVu Restaurant, şehrin merkezinde Türk ve Avrupa mutfağını buluşturan modern iç mekanı ve sıcak verandasıyla akşamları misafirlere harika vakit geçirebileceği bir ortam sunarken menüde çeşitli içecek seçenekleri ve Türk ile Avrupa mutfağından lezzetler de bulunuyor. Ayrıca soft müzik, gösteri programları ve dans ile dolu bir eğlence atmosferi yaratırken lezzet ve kaliteyi bütün benliğinizle deneyimlemenizi de sağlıyor. DesVu Restoran rezervasyon imkanı ve çeşitli organizasyonlara ev sahipliği yapma kapasitesiyle her türlü etkinlik için uygun seçenekler ile keyifli ve dinamik bir ortamda hem damak tadınıza hem de eğlenceye önem verenler için mükemmel bir tercih.